Bu kısa film ders kitaplarının değil, kendime verdiğim tek bir sözün hayatımı nasıl değiştirdiğinin hikayesi. Disiplinin ceza değil, hayalimi her gün yüzüme vuran bir ayna olduğunu anladığım günü anlatacağım sana. Uzun süre disiplin deyince aklıma hep yasaklar, kurallar ve ceza geldi. O yüzden hedeflerimi planlara yazıyordum. Ama uygulamaya gelince hep kayboluyordum. Bilgim vardı, hayalim vardı, eksik olan tek şey sürdürmekti. Gün içinde herkesin benden bir şey istediği, akşam olunca kendime enerji kalmadığı günleri bilirsin. Ve her seferinde sonra yazarım, sonra çalışırım deyip kendime verdiğim sözü erteledim. Sonra bir cümle okudum. Disiplin ne istediğinizi hatırlamaktır. Bu cümle tokat gibi geldi. Kendime sordum, gerçekten ne istiyorum? Kitabımı bitirmek mi yoksa biraz daha konfor mu? O akşam iki Esra vardı. Biri sonra diyen, diğeri şimdi başla diyen. Bu kez şimdi diyen kazandı. Sadece 25 dakika yazmaya karar verdim. İnanır mısın, o 25 dakika bittiğinde ilk defa kendime verdiğim sözü tutmanın huzurunu hissettim. Çok büyük bir şey yapmamıştım ama özgüvenimin dibine düşen ilk taşı orada koydum. Ertesi gün alarm çaldığında parmağım ertele diye gitti. Sonra o cümleyi hatırladım. Ne istiyorsun Esra? Hayalim sadece yorgun bir kurumsal çalışan olarak yaşamak değildi. Anlatmak istediğim bir hikaye vardı. Yolculuklarda bile sosyal medyada kaybolmak yerine aklımdaki cümleleri not almaya başladım. Disiplinimi dev bir görev listesi gibi değil, küçük yapılabilir adımlara böldüm. Dikkatimi bölen her şeyi kenara koydukça zihnimdeki gürültü de azalmaya başladı. Disiplin benim için bir ceza sistemi olmaktan çıkıp gelecekteki Esra'ya yardım etme biçimim oldu. İş sadece yazmak değildi. Bedeni güçlendirmeden zihnin dayanıklılığını korumak zor. Her plank süresinde, her adımda şunu tekrar ettim. Bu sadece kaslarımı değil, irademi de çalıştırıyor. Artık erteleme başka birine yük değil, bizzat yarınki Esra'ya haksızlıktı. Tabii ki vazgeçmek istediğim anlar oldu. Disiplin o anlarda bana neden başladığını hatırla diyen iç ses oldu. Günler birbirini kovaladı. Küçük istikrar, büyük bir sessizlikle hayatımı değiştirmeye başladı. Bir sabah fark ettim ki Nasıl bitireceğim dediğim şey çoktan yarı yolu geçmiş. O an anladım. Hayal ile gerçek arasındaki köprü motivasyon değil, her gün tekrarlanan küçük disiplinlerdi. David Campbell'ın cümlesi artık benim hayat kuralım olmuştu. Bugün hala kafam karıştığında önce şunu soruyorum. Gerçekten ne istiyorsun Esra? Cevap netleşince disiplin otomatik geliyor. Çünkü artık biliyorum, disiplin beni kısıtlayan zincir değil, kendimle yaptığım en dürüst anlaşma. Peki sen hangi hayalin için kendine bugün küçük de olsa bir söz vereceksin? Unutma, taşın suyunu delen şey gücü değil, sürekliliğidir. Bu hikayede kendini bulduysan bir sonraki bölümde görüşelim. Çünkü bu seri ikimizin de disiplin yolculuğu.